Dur dur dur. Bak.
Tamam şempanze dur. Şimdi kanka eve gidebilmen için arabanı getiriyor.
Yok getirme. Ben eve gitmeyeceğim kirve, ben buradayım.
Arkadaşlar arabasını havuza atacağız Emre'nin.
Sefa! Lan yok!
Sefa. Gel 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 gel.
Sefa!
Gel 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 serbest gel.
Lan! Yok!
Gel serbest gel. Önemli değil zaten havuza atacağız gel. Ho!
Dur! Sefa Allah'ını seversen.
Gel baba gel gel gel. Murat abi yaşlı otoparkçı rolünü canlandırıyor Emre. Tamam mı? Skeç, PS yapıyor. Ömer goril, şempanze senin yanında. Arif de Hızlı ve Öfkeli'deki sarı var ya, rahmetli oldu. O Arif de o. Paul Walker Arif.
Arkadaşlar.
Ne oldu? Arabanın bir tekeri boşa çıkmazsa adam derim. Gel lan.
Arif yok yok.
Gel. Gel.
Arif gidi gel gidi gel.
Sollu git.
Arif!
Sollu git. Sollu git.
Arif!
Sollu git. Git.
Yapma!
Git. Sağ.
Lan baba.
Sağ. Yavaş yavaş. Arif öyle git.
Arif yapma, altını vurur altını.
Sollu git. Biraz sola git. Sola git. Sağa biraz. Yavaş.
Arif!
Yavaş.
Arif!
Arif yavaş. Gel.
Sefa altını vurur.
Yavaş. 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 Yavaş yavaş. Çok yavaş bırak. Çok yavaş bırak. Yavaş.
Lan Arif yapma!
Yavaşça bırak.
Arif!
Yavaşça bırak Arif, çok yavaş. Yavaş. Yavaş.
Arif!
Yavaş.
Arif!
Yavaş yavaş.
Arif yapma diyorum, yapma.
Tamam, el freni çek, el freni çek. Araba düşmek üzere şu an havuza.
Oğlum düşer lan araba, manyak mısınız?
Düşmek üzere. 1 milyon TL'lik polo.